Beşinci sorumuzda hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır diye soruyor. Bir önceki soru da bununla ilgiliydi, hatırlarsınız. A'da tarihi çarşı sıfat tamlaması. Büyük bir yangın sıfat tamlaması. Esnaf korkuyla dükkanlarını terk etmişti. Burada zaten yok, o yüzden attım. Adam kaldırım kenarında. Kaldırım kenarı belirtisiz isim tamlaması. Kırık bir bank sıfat tamlaması. Bankın üzeri belirtili isim tamlaması. Oturmuş gelip geçenleri izliyordu. Bunu da yolladım. Daha önce hiç gelmediği kentin ışıltılı caddeleri. Kentin caddeleri belirtili isim tamlaması. Arada sıfat var. Bu da o zaman zincirleme olamaz. Derin bir hayranlıkla sıfat tamlaması. Bunu da yolladık. Tanzimat döneminin ilkleri arasında. Bayağı da uzun bir zincirleme isim tamlaması varmış burada bakın. Tanzimat döneminin ilkleri arası. Tanzimat döneminin ilkleri, ilkleri arası, Tanzimat döneminin arası diye abartabilirsiniz isterseniz. İsim var, burada da isim var, burada da isim var. Yani burada yakaladık zincirleme isim tamlamasını. Denizli cevabımız. Bavulunu güçlükle arabanın arkasına yerleştirdi. Arabanın arkası belirtili isim tamlaması olmaz. Derin bir nefes sıfat tamlaması. Bu da olmaz. Cevabımız Tanzimat döneminin ilkleri arası.